Bir ferde ahval sırrın alası. Görenler müşerref.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu bismillahi kudreti. Allah bir şifa destur. Geçen sefer çektiğimiz videoda sigaranın helal veya haram olması ile ilgili bir konuşma geçmişti. Ve bazı etkilenen arkadaşlar nasıl bırakabiliriz diye sormuşlar. İnşallah şimdi sigaranın nasıl bırakılacağını, nasıl terk edileceğini anlatacağız hayırlısıyla. Evet, sigara hükmen haramdır. Ve dolayısıyla buna inanan kişi sigaradan vazgeçmek durumundadır. Vazgeçmesi için önce beyninde bitirecek bu işi. Eğer beyninde bitirirse o zaman sigara kendiliğinden uzaklaşmaya başlayacak. Neden? Çünkü bir insan sürekli bilerek haram işlememeli, işleyemez. Bir mümin, bir Müslüman bunu yapamaz. Hem haramı işleyeceksin hem Allah'ın huzuruna duracaksın. Subhane Rabbiyel Ala deyip de Allahu Teala'ya iki yüzlülük taslamanın bir alemi yoktur. Yani beyinde bitmiş olan sigarayı bitirmek için bir iki hamle daha gerekli. Bunları da inşallah Teala sırasıyla anlatacağız. Evet, sigaranın yanlış olduğuna ve bu yanlışlığı düzeltmek için kişinin kendinden başka kimsenin kuvvetinin, kudretinin, gücünün tesir etmeyeceğini bilmesi lazım. Herkes ne yaparsa, ne ederse kendine. En büyük iyiliği insan kendine yapar ve en büyük kötülüğü de yine insan kendine yapar. Öyleyse sigaranın bize vermiş olduğu zararları, kötülükleri geçen videoda saydığımız gibi şimdi nasıl kurtulacağımız konusunu işleyeceğiz. Evet, önce tövbe etmeli. Neden? Çünkü insan bir günah işliyorsa, kusur işliyorsa, hata yapıyorsa bundan dönüş yapması lazım. Ve tövbeden sonra, tövbe istiğfardan sonra bugüne kadar yaptım, hata ettim, kusurlu davrandım. Bunun için af diliyorum. Allah-u Teala'dan af dileyecek, bağışlanma isteği, talebi olacak. Ve ondan sonra sigaranın elde mevcut her ne türlü belirtileri varsa, çakmak veyahut da küllük veyahut da başka bir sigarayı hatırlatan konu varsa bunları evinden, yanından, yakınından uzaklaştıracak ve sigarayı terk edecek. İçmemek üzere bırakacak. İnsan ömrü boyunca yapmış olduğu bir hatadan kurtulmak için az bir fedakarlık gerekebilir. Bunun en önemli zaman dilimi ilk üç gün. Eğer ilk üç günde insan içmezse sigarayı, dolayısıyla bırakma yolunda en büyük adımı zaten atmış olur. Ve böylece ilk üç günü nasıl geçireceğini planlamalı. İnsan ömründe kendisi için üç gün ayıramaz mı? Ayırmalı bence. Neden ayırmalı? Şundan. Eğer ki Psikolojik olarak etkileniyorsa bulunduğu çevreden uzaklaşması lazım. Tartışmaya girmemesi lazım. Herhangi bir şekilde hiç kimseyle münakaşa etmemesi lazım. Sigarayı hatırlatan sebepler: yemekten sonra istetir, çaydan sonra istetir, kahveden sonra istetir. Bu gibi şeyleri azaltmak lazım. Örneğin üç günlük oruç tutulabilir mi? Tabii ki tutulabilir. Çünkü bir akşam bir sahurda çok az bir müddet sigara içmekle ilgili zaman dilimi vardır. Dolayısıyla bundan insan kurtulabilir. Ben oruç tutamam diyenlere ise şöyle bir tavsiyemiz var. Biz böyle tavsiye almıştık ondan. Birinci durum, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyerek Allahu Teala'nın güzel isimlerinden, esmadan kendisine bir rehber edinmeli ve bu esmayı söyleyerek teselli bulmaya çalışmalı. Sigara çok istetirse mesela gidip bir abdest alabilir. Daha çok ısrarla ısrarla istetirse iki rekat namaz kılabilir. Ve bu namazdan sonra eğer yine hala ısrarla sigara içme gereği duyuyorsa bir duş alabilir. Ve bunun dışında eğer ki bu da tesir etmedi, çok bunaldı, çok daraldı ise seyahate gider. Yani en uzak mesafeye şehir içinde otobüslerle sigara içme yasağı var. Dolayısıyla şehirler arası otobüslerle de gidilebilir. Yani bir gün gideceksin, orada bir yemek yiyeceksin, gittiğin yolu tekrar geri dönüp geleceksin. Yani otobüsten inip de sigara içme fantezisini bir kenara koyacak olursak o zaman geriye başka bir problem kalmaz. Eğer ilk üç günü insan böylece Allahu Teala'dan yardım isteyerek, tövbe ederek başladığı bu üç günü tamamlarsa İnşallah Teala üçüncü günün sonunda zaten sigaranın kokusu insana kirli, pis gelmeye başlayacaktır. Bu pis kokudan kendisi rahatsız olacaktır. Sigara içenlerin nefesleri, kokuları, sigara içilen yerler bile sigarayı terk eden insanı üç gün sonra zaten hemen fark ettirecek, karşılayacaktır. Bu karşılaşmadan sonra istese de insan sigaraya yakın olmak istemez. Neden? Çünkü bu pis kokudan kendisi de rahatsız olur. Dolayısıyla sigaranın en güzel, en kesin yönü, yolu bunu inancıyla beyninde bitirmesi gerekmektedir. Ve böylece ilk on beş gün zaman zaman hatırlayabilir. Zaman zaman içinde bulunduğu psikolojik duruma bağlı olarak aklına gelebilir. Hadi ya yak bir tane daha ne olacak gibi kendine kör teselliler vermeye çalışır. İşte söylediğimiz gibi bulunduğu ortam çok önemli. Çevre faktörü çok önemli. Arkadaş çevresi çok önemli. Aile yapısı çok önemli. El birliğiyle aile içerisinde herkes sigarayı unutturmak üzere teselli ederse sigara içeni hasta muamelesi görmesi lazım. Yani bir hastaya ne yaparsınız?
Onun ilaç almasını, vaktinde düzgün kullanmasını, tedaviye olumlu cevap vermesini istersiniz. Sigarayı bırakan da hastadır, hastalığı terk etmek üzeredir, iyileşme sürecine girmiştir ve bu şekilde bütün sigara içenlere, içmek isteyenlere yardımcı olmak gerekir. En büyük desteği insan ailesinden görür. Eğer ailesinden gördüğü desteği, şefkati değerlendirecek olursa zaten sigara içmenin yanlışlığı orada başlamıştır ve bitecektir. İnşallah Teala böylece sigara son bulacaktır. Allah'a emanet olun.